Zeynep. Açar mısın kapıyı? Zeynep açar mısın şu kapıyı? Zeynep konuşmamız gerekiyor.
Sen laftan anlamıyor musun ya? Seninle konuşmak istemiyorum Fatih. Yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Bir dakika. Senden sadece bir dakika istiyorum. Yalnız bırakabilir misiniz?
Evet Fatih, seni dinliyorum. Sadece bir dakikam var. Söyleyecek ne yalanın varsa, gizlediğin ne gerçeğin varsa hepsini söyleyebilirsin.
Zeynep. Ben sana bir yalan söyledim, evet. Ama bir nedeni vardı. Sana söz veriyorum.
Bana söz verme artık Fatih. Bana hiçbir şeyin sözünü verme.
Zeynep ama... Zeynep beni dinle bir...
Hayatımda güvenebileceğim sadece sen kaldın dediğimde bile yüzüme baka baka bana yalan söyledin.
Ya Zeynep...
Hangi akla gelip karşımda konuşuyorsun böyle?
Ya yeter ya, yeter bir sus! Hep sen mi doğrusun? Hep sen mi haklısın? Sürekli birilerine bağırıp çağırıp insanları kendinden uzaklaştırıyorsun. Başka bildiğin bir şey yok. Ama bak ben buradayım işte. Yanındayım. Seni seven adam olarak. Sana aşık olan adam olarak. Selim'in babası olarak.
Selim'in babası.
Zeynep ne diyorsun sen?
Peki. Sana bir şey soracağım. Diyelim ki bana bir şey oldu. Allah korusun ya. Selim'e bakmaya devam edecek misin? Ha? Onu oğlun olarak görebilecek misin Fatih?
Zeynep bu nasıl bir soru? Ben onu seviyorum.
Hayır Fatih, sen beni seviyorsun. Selim'i kabulleniyorsun. Ama emin olduğum tek bir şey var ki. Ben olmasam sen Selim'in suratına bile bakmazsın.
Ya o benim oğlum. Benim canım, canımdan bir parça. Sen olsan da olmasan da ben onu seveceğim. Çünkü ben onun babasıyım.
Hayır Fatih. Sen onun babası falan değilsin. Onun babası Ertan. Sen söylediğimiz yalanın bir ortağısın sadece. Unuttun mu?
Madem ki istiyorsun, öyleyse durma git. Beni düşünme, rahat ol, yalnız kalabilirim. Sen de bilirsin hiçbir acı sonsuza dek sürmez. Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmazdı bende, biliyorum haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında ben de uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söylemedim. Haydi git, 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 gitme, dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim, doğru değil. Ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil. Ayrılığa
Sen onun babası falan değilsin. Onun babası Ertan. Sen söylediğiniz yalanın bir ortağısın sadece. Unuttun mu?
yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi.
Hayır Fatih, sen beni seviyorsun. Selim'i kabulleniyorsun. Ama emin olduğum tek bir şey var ki. Ben olmasam sen Selim'in suratına bile bakmazsın.
Ya o benim oğlum. Benim canım, canımdan bir parça. Sen olsan da olmasan da ben onu seveceğim. Çünkü ben onun babasıyım.
İkimiz için de doğru olan böylesi git. İnan bana sandığın kadar üzgün değilim. İçimde yepyeni bir hayata başlamanın sevinci ve heyecanı var. Artık git. İnan bana.